Araç su alma problemlerinde bugünkü aracımız Peugeot. Baktığımız zaman bu aracımızın da arkadan hasarları var. Bu aracımıza suyu tuttuğumuz zaman belli belli yerlerden alıyor. Ek yerlerinden arkadaşlar. Bir tanesine bakıyoruz. Burada bakın şimdi. Suyu buradan vuruyorum. Bakın çatlak burada. Suyu buradan vurduğumuz zaman buradan içeri alıyor. Hem de öyle böyle değil. Bayağı bir su alıyor. Şimdi tamponun hareketleri yok. Akıllı vidayla tutturmuşlar. Tamponu sökemiyorum. Bir de bu arkadaşın fitili değişecek. Fitili her yeri yırtık. Fitili yırtık olduğu için fitil oturmuyor. Bakın buralar komple açık. Bagaj kapalıyken suyu tutuyorum. Bagaj kapalıyken suyu tuttuğum yerlerden suyu komple içeri alıyor. Bu arkadaşlar aracın stoplarını yapıştırmışlar. Niye yapıştırmışlar? Su alıyor diye. Şu gördüğünüz conta yoktu öbür tarafta. Bu stopların ikisini de köşelerinden silikonla yapıştırmışlar. Zor söktük. Şimdi bakıyoruz buradan gene aynı şekilde buradan suyu vurduğumuz zaman alttan buradan da içeri suyu alıyor. Bakın şimdi göstereceğim. Tam noktayı bulamadım. Bak su buraya doluyor. Bakın yavaş yavaş akıyor bak. Bak altta doluyor bakın. Buradan vuruyorum. Bakın şurada doldu. Tam noktayı bulamıyorum. Demin tuttuğumda iki tane burada gördüm. Bir tane de arkadaşlar buradan suyu tutuyorum. 3. Bu şekilde bu onarımları yapacağız. Bu onarımlar bittikten sonra tekrardan farklı bir yerde farklı bir sıkıntısı var mı diye aracımızı yarın kontrollerini sağlayacağız. <laughs> Evet. Bakın arkadaşlar şöyle çatlaklar en önemli şeyler. Bak buradan suyu vurdum demin. Aynı şekilde bakarken. Şimdi bunların hepsinin onarımlarını yapacağım. Bak su doluyor bak. Altı görüyor musun abi? Bak oradan akıyor. Bunların hepsini şimdi onarımlarını yapacağız. Bugün kuruyacak. Yarın bu aracımızı tekrar test yapacağız.